Canım arkadaşlarım merhabalar. Bugün size patates diyetinden bahsedeceğim. Gerçekten ilk olarak bu diyeti iki bin on dokuz yılında paylaşmıştım ve binlerce kişi bununla bol bol ödem atmıştı, toksin atmıştı ve üç günde beş kilo gibi şaşırtıcı sonuçlarla karşılaşmıştı. Bugün tüm detaylarıyla bunu size anlatacağım. Aynı zamanda bir, e, müjdem daha var. Biliyorsunuz bir önceki videoda termal sauna tayt takımı hediye edeceğim. İçinizden birine demiştim. O da belli oldu. Hemen, e, videonun ilerleyen bölümlerinde ondan da size bahsedeceğim. Tarifimiz çok basit ama öncesinde lütfen bir beğen butonuna basmayı ve eğer abone değilseniz, ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başta da dediğim gibi sadece üç gün yapacağımız bir diyet ve patates, yoğurt, baharatlar ve işte domates, salatalık, soğan gibi sebzeler kullanacağız üç gün boyunca. Ve inanın bana bize sadece dokuz tane patates lazım. bir bir buçuk kilo kadar da bir yoğurtla ve baharatlarla bu işi götüreceğiz. Masrafsız, e, çok kolay şekilde yapabileceğimiz bir detoks diyet ve asla üç günden fazla yapılmaması gerekir. E, tartıda peki üç günün sonunda üç ila beş kilo gibi, e, sizin vücut kitle, e, indeksinize oranla, yani kilonuza, fiziksel aktivitelerinize ve dikkatli bir şekilde harfi harfine yapmanıza bağlı olarak çok güzel kilo verimleri görebileceksiniz üç günün sonunda. Şimdi ben birinci günü böyle güzel bir şekilde anlatacağım burada. İkinci, üçüncü günü ve hatta diyetin tamamını da açıklamalar bölümüne ve sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Oradan kolaylıkla görüp, e, listeyi ekran fotoğrafı alıp uygulayabilirsiniz. İşte tabii ki patateslerimi soyarak başlıyorum. Şimdi birinci gün sabah iki tane patates, bir kase yoğurt tüketebiliyoruz. Patateslerimizi sabah iki tane, öğlen bir tane olarak tüketeceğiz ve bir günlük patates miktarımız bu. Akşam patates yok, akşam sadece yoğurt yiyeceğiz burada ve günlük, e, iki kase yoğurdumuz var. Bakın, e, sevgili arkadaşlarım, e, bu diyeti yaparken günlük bu şekilde üç kase yoğurt da tüketebilirsiniz. Ama eğer laktoz alerjiniz varsa, yani yoğurt yediğinizde işte, e, şişkinlikler oluyorsa vesaire oluyorsa, e, bu diyette yoğurt tüketilmeyebilir. Ama eğer herhangi bir şikayetiniz yoksa yoğurt tüketmekten çekinmeyin. Özellikle ev yoğurdunuz varsa muhteşem olur. Bu diyet gerçekten çok kısa sürede sizi böyle kuşlar gibi hafifletiyor. Lakin dikkat edilmesi gerekenler var. Özellikle şeker hastalarına, e, bu diyet çok fazla önerilmiyor. Çünkü biliyorsunuz patates nişasta bakımından çok zengin bir kök sebze. Bu sebeple onlar, e, yapmasınlar diyorum. Şimdi burada pul biber, karabiber ve kimyon gibi baharatlar kullandım. Ama istediğiniz her baharatı kullanabilirsiniz. Karabiber ve pul biber özellikle metabolizmayı hızlandırdığı ve, e, vücut ısısını arttırdığı için çok güzel oluyor bu diyette.
Kimyon da, e, patatesin, e, o nişastadan kaynaklı olarak işte, e, bağırsaklarda, midede birazcık rahatsızlık hissi oluşturabiliyor. Onun önüne geçmek için. Çok değişik, e, böyle, e, kombinler yapabilirsiniz bu patates diyetinde. Atıyorum işte salatalık doğrayabilirsiniz, kuru soğan, yeşil soğan doğrayabilirsiniz rahatlıkla. Maydanoz, dereotu gibi, e, yeşillikler, roka gibi yeşilliklerle tüketebilirsiniz. Çok zengin ve güzel bir diyet aslında. Hiç sıkılmıyorsunuz bu diyeti yaparken. Çünkü, e, dediğim gibi bu patatesinizi değişik değişik yiyebiliyorsunuz. O sebeple hiç sıkılmadan, e, bir üç günü rahatlıkla tamamlıyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi akşam sekizden sonra yeme olayını bitiriyoruz. Çay, kahve, sade soda rahatlıkla tüketilebilir. Bu diyetinizi yaparken eğer, e, ben size biliyorsunuz bir Trex çay önermiştim. Onu aldıysanız onu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tarçınlı kahveyi de içebilirsiniz. Diğer kürleri bu detoksu yaparken yapmamıza gerek yok ama bu saydıklarımı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu arada bunu emziren anneler de rahatlıkla yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Diğer, e, arkadaşlarım ise işte kalp, tansiyon, şeker rahatsızlıkları olanlar, kronik alerjik problemleri olanlar lütfen doktorlarına danışarak uygulasınlar. E, çok güzel sonuçlar alacağınızdan eminim. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, yorumlarınızı, soru ve görüşlerinizi bana aşağıda belirtebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da size günlük çok güzel önerilerim oluyor. Zaten orada, e, gün boyunca birlikteyiz. E, ben akşama kadar, e, storylerle ya da ana sayfada paylaşmış olduğum pratik önerilerle sizlerle birlikteyim. Dediğim gibi çok güzel sonuçlar alacağınızdan eminim. Umarım hayatınıza çok güzellikler katar. Şimdi videonun sonunda e, termal tayt takımını kazanan arkadaşımızı açıklayacağım. İnanın bana ben de en az sizler kadar sevindim. Ve bakın şimdi burada açıkça görünüyor. Sabri Kar, e, arkadaşımız. E, Seher abla termal tayta ihtiyacım var, acil zayıflamam lazım demiş. E, ona ve yüz altmış beğeni gelmiş gönderisine. E, bu arkadaşımız Instagram'dan lütfen bana ulaşsın ya da mail adresimden iletişim bilgilerini kesinlikle bana göndermeyi unutmasın. Bu arada kazanamayan arkadaşlarım hiç üzülmesinler. Instagram profilimde sabitlenmiş hikayelerimde, e, Tayt'ın linkini bıraktım. Seher Akgül takipçilerine çok güzel indirim ve fırsatlar var. Kaçırmayın, orada linki bıraktım. Sorularınızı da sorabilirsiniz.